Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle logoların, logo diyorum abi. İnsanların doğrusunu veya yanlışını bulacağız arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Evet, burada söylüyor Mr. Beast. Ve burada diyor which is the real photo of the celebrity. Ne oğlum? Neyse, bunu anlamadım. Evet. İlk başta şundan gidiyoruz. Tabii ki de bu doğru. Ben bu adamı tanımıyorum. Will kaçsa artık. Evet. Ben bu adamı tanımıyorum. Yani kim bu? Ne? Ha, buradan buradan. Teşekkür ederim. Ha, Elon Musk. Elon Musk nasıldı ya? Arkadaşlar, Elon Musk nasıldı? Böyle miydi, böyle miydi? Abi bence böyleydi ya. Yok abi. Böyle miydi? Ben bunu seçiyorum. Buydu. Doğru. Cristiano Ronaldo en sevdiğim futbolculardan birisidir. Bence bu. Yani bu takabilir. Gözlük takabilir. Neyse ama bu. Easy. Kylie Jenner ne oğlum ya? Bu ne? Ben bunu tanımıyorum ya. Sallıyorum. Bak. Ya bu kim o ya? Bu kim kim? Anlamıyorum. Aa, yollar açık. Neyse. Galiba bu arkadaşlar. Evet. Brad Pitt. Brad Pitt ne oğlum ya? Ya bu kim ya? Ben tanımıyorum ya. Bence bu olur. Yeah. Chris Evans. Ne bileyim, bence bu olur. Uhu. Ariana Grande. Ariana Grande'yi tanıyorum ama hiç bakmıyorum arkadaşlar. Bana göre de kendisini tanımıyorum. Ariana Grande. Ya bu adamı hiç görmedim ama biliyorum. Ariana Grande arkadaşlar. Grande. Neyse. Ben bilmiyorum ne. Bence bu olur. <laughs> Ya tabii de easy bu. Neyse, bu olur. Bu ne? Vin Diesel ne? Oğlum, ben bunları tanımıyorum ya. Burada ne fark var ki burada? Fark yok. Fark yok. Fark yok oğlum. Ben mi kör müyüm? Fark yok. Bu. Ya ne oldu? Fark yok arada. Lan fark yok arada. Taylor Swift. Arada fark yok. Ha, saçta biraz var. Bence şöyle olur ya. Yeah. Conor McDonald's Gregor. Ya ne yapayım ya? Ne bileyim ya. Ne bileyim nasıl?
Şu. Şu. Yeah. <laughs> Medium. Justin Bieber aga be. Eskilerin adamı be. Justin Bieber. Biber misin oğlum sen? <laughs> Biber. <laughs> Acı biber. Neyse. O. Oo. Ne bileyim ben Justin Bieber ne? Ya ne bileyim ya. Yeah. <laughs> Teşekkür ederim abla. Angelina Jolie kim oğlum ya? Tanımıyorum. Ya tanımıyorum ben. Neyse bu olur. Ya. Şu. Legendary Dick Party. Şöyle olur. Ya. Tamam böyle olsun. Sıradaki bakmıyorum. Açtım. Ah Derok, Derok. Derok. Huhu. Derok nasıl bu arada böyle? Chris böyle. Bu biliyorum arkadaşlar. Ed Sheeran. Bu böyle. Emma Watson. Tom Cruise. Böyle. Kanye West. Ya. Şöyle. Aa Gordon Ramsay. Gordon Ramsay'i biliyorum. Oo, yemek kralı. Trump. Ha Trump. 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 Trump yazılmış. Abi Trump'u biliyorum. Amerika'yı da çok güzel korumuyor. Evet. Bu videoyu sen istiyorsan yani Trump <laughs> Neyse bu abi ya benim biliyorum. LeBron James abi. Senin yüzün niye bu kadar kötü? Tabii ki de bu. Ne nasıl? Arkadaşlar bunun hepsini bilen maşallah. Neyse. Demi Lovato. Böyle. Ya. <laughs> Ne bileyim ya. Hard. Şu an hard'dayız. Zor. Usain Bolt. Ne bileyim. Yeah. John Depp. Bu. Ya. Troll yapmak oluyor. Neyse. Floyd Mayweather. Evet bu kim? Bence böyle olur. Ya.
Serena Williams ne oğlum? Böyle. Ya. Oo, Lionel Messi. Kim kardeşim? Woohoo. Michael Jordan. Oy Neymar. Neymar böyle. Oprah Winfrey. Böyle. Ya. Ya. Lady Gaga. Ya. Yani gidelim buralar. Chris Pratt. Chris Pratt gibi oğlum ya. Tanımıyorum bunları. Bence böyle. Yo. Bu. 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 Ah ya. Tom Holland kim oğlum? Ya. Gal Gadot. Goda. Gadot. Ya. Uf, uf. Impossible. Arkadaşlar şu an imkansız değil. Impossible. Arada fark yok. Yeah. Aa, bu adamı tanıyorum. Abi en sevdiğim şarkıcılardan be. Bir tane şarkısı var. Sen busun. Seni tanıyorum ve çok güzel bir şeysin. Şöyle tabii ki de bu biliyoruz. Yalan. Emilia Clarke. Şöyle. Ya. Bu ne? Böyle. Aa, bunu biliyorum. Minecraft filminde olmuş adam. Bu tabii ki de böyle arkadaşlar. Evet, Minecraft filmindeki adam. Şöyle. Nasıl? Minecraft filmindeki adam.
Bu kim? Jenna Ortega. Böyle. Aa, bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Böyle. Yeah. Ya. Ve evet. Bitti galiba. Evet, bitti arkadaşlar. Bu şapka taktım. Taktım. Oo. Rabbit yapmak oluyor. Rabbit yaptım. Evet arkadaşlar. Zaten ben bu oyunu oynamayacağım. Daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmayın. Paramıza bakın. 2K paramız var. Neyse, bay bay arkadaşlar.